Merhaba, bugün basit makine soruları çözeceğim sekizinci sınıflar için yine kazanım soruları. Evet, başlayalım. Birinci soru diyor ki bir inşaatta malzemelerin taşınabilmesi için şekildeki gibi ağırlık asılı kuleli vinç kullanılmaktadır. Bu vinçte K ve L kollarındaki bölmeler gerektiğinde iç içe geçebilmektedir. Bakıyoruz, bir tarafta ağırlık var, vinç mantığı zaten. Diğer tarafta da e, kullandığımız malzemeleri, kaldırdığımız malzemeleri görüyoruz. Diyor ki malzeme taşınırken K kolundaki ağırlık yukarı doğru kalktığında kulenin dengesi bozulur. Bu vinç şekildeki gibi dengesi bozulmadan taşıdığı malzemeyi bıraktıktan sonra kütlesi daha fazla başka bir malzeme taşıyacaktır. Yani diyor ki şu durumda dengededir ama daha ağır bir şey, kütlesi daha, daha doğrusu kütlesi de daha fazla bir malzeme taşıyacak. Bu durum için diyor aşağıdaki işlemlerden hangisi vincin dengesi bozulmadan kütlesi daha fazla olan malzemelerin yukarı taşınmasını sağlar? Yani yapmam gereken ya buradaki kuvvet kolunu arttırmalıyım, ya buradaki ağırlığı arttırmalıyım, ya buradaki malzemeyi hafifletmeliyim diyeceğim ama zaten malzemeyi hafifletme şansım yok. Daha ağır, daha fazla kütleli bir malzeme. O zaman buradaki kolu kısaltmalıyım. Bunlar ilk etapta yapmam gerekenler. Bakalım, diyor ki K kolunu kısaltmak. Aksine K kolunu uzatmam gerekiyor ki daha fazla kütleli bir malzeme taşıyabileyim. Bunu eledim. L kolunu kısaltmak. Evet, L kolunu kısaltmak olabilir. L kolunu kısaltınca otomatikman oran olarak K kolu sanki daha fazla uzamış mantığı da olabilir. Oluyor zaten. O yüzden bu ifade doğrudur. Bunu alıyorum. Diğerlerini kontrol edeceğim. Kule yüksekliğini artırmak. Bunun kollarla bir alakası olmadığı için bu daha kısa olsa da daha yüksek de olsa bir şey fark etmeyecek. Bunu eliyorum o yüzden. K kolundaki ağırlığı azaltmak. Hayır, aksine biz bu ağırlığı arttırmamız gerektiğini söylemiştik. Bunu azaltırsak denge yine bozulacak. Bunu da eliyorum. Zaten doğru şıkkımızın B olduğunu bulmuştuk. L kolunu kısaltmak doğrudur. üç tane olasılık vardı. Hatta dört vardı ama malzemeyi kütlesini mutlaka arttırmamız gerektiğini soru söylediği için üç olasılık üzerinden gittik. Bir tanesini seçtik. Ve diğer soruya bakalım. İkinci soru diyor ki günlük yaşamda kullanılan bazı basit makineler gösterilmiştir. Bakalım bunlar hangi basit makineleri vermiş. Kerpeten, delgeç ve masa, maşa. <laughs> Buna göre diyor kerpeten, delgeç ve maşa avantajlarından hangilerini ortak olarak sağlayan basit makinelerdir? Şimdi bu basit makinelerin üçü de kaldıraç tipidir. Kaldıraç tiplerine baktığımız zaman bir destek noktamız vardı. Ondan sonra bir yükümüz vardı. Yük, bir de kuvvetimiz vardı. F kuvvetimiz. Şimdi bunların ortada bulunma kısımlarına göre üçe bölüyorduk. üç tipi vardı. Bakalım ortada ne var? Burada kuvvet uygulanır F. Burada iş yapar, yani G burasıdır. Destek noktası da gördüğümüz gibi burası destek.
Destek. Demek ki bu desteğin ortada olduğu kaldıraç tipi. Maşaya baktığımız zaman hemen desteği, yani üst etrafında döndüğü kısım olarak desteği burada görüyoruz. Destek. Aynı tip değil demek ki. Bakın burada işi yapıyoruz. Demek ki G burada, kuvveti de buradan uyguluyorum. Şimdi delgeçe gelince ilk etapta delgeci fark edemiyoruz. Şekilde zaten çok karışık gibi gözüktüğü için ben basitçe şuradan kuvveti uyguluyoruz bir defa. F burada. Burada destek noktası var. Destek, destek. Eğer delgeç kullandıysanız kağıdı biraz daha içe doğru sokarsınız ve şu iç kısımda bu işi yapar. Yani delme işini. Demek ki burada da G yani yük var. Baktığım zaman burada yük ortada, burada kuvvet ortada, burada destek ortada. Yani üçünde de farklı tip kaldıraç, üç farklı tip kaldıraç için birer örnek vermiş. Bu durumda kuvvetten kazanç ortak olması mümkün değil. Çünkü hemen maşaya baktığım zaman maşada burada kuvvet kolu gördüğünüz gibi burası ama yük kolu şurası daha uzun. Burada kuvvetten kayıp vardır, yoldan kazanç vardır. Ee, tam tersi bakın burada baktığım zaman kuvvet kolu daha uzun, yük kolu daha kısa. Burada da kuvvet kazancı vardır, yük, yol kaybı vardır. Yani o yüzden delgeçe bakmama bile gerek yok. Hemen bunu eliyorum. Yoldan kazanç da aynı şekilde aynı mantıkla eliyorum. Ama iş kolaylığı, üçü de basit makinedir. Üçü de basit makineler için iş kolaylığı sağlar. İş kolaylığını kuvvet kazancıyla her zaman karıştırmamak lazım. Her zaman kuvvet kazancı anlamında düşünmeyin. İşi kolaylaştırıyor mu? Evet, kolaylaştırıyor. Çünkü şöyle düşünün. Biz bir basit makine kullandığımız zaman burada F ve G. Burada kuvvet kazancı yoktur ama basit makine iş kolaylığı sağlar mı? Evet, sağlar. Bu açıdan düşünmemiz gerekiyor. Bu durumda yalnız bir doğrudur. Cevabımız A şıkkıdır. Hemen aşağı geçiyorum. Yine basit bir hareketli makara ile ilgili soru verilmiş. Soru çok uzun. Önce bu baştaki kısmı okuyalım o yüzden. Diyor ki sabit makara uygulanan kuvvet cismin ağırlığı kadardır. Az önce de çizdim zaten. Ne kadar çekilirse cisim de aynı miktarda yer değiştirir. Zaten tek ip olduğu için başka şansı yoktur. Kuvvetten ya da kol, yoldan kazanç sağlamaz. Kuvvet kazancı yoktur ama iş kolaylığı sağlar. Az önce bahsettiğim durum. İkincide de hareketli makarayı vermiş. Makara ağırlığı ihmal edildiğinde diyor. Uygulanan kuvvet cismin ağırlığının yarısı kadardır. Çünkü kuvvet kazancı burada ikidir. İp ne kadar çekilirse cisim yarısı kadar yer değiştirir. Çünkü daha fazla çekmek zorundasın o yükü kaldırabilmek için. Çünkü kuvvetten nasıl kazanç iki ise yoldan da kayıp ikidir. Kuvvetten iki kat kazanç sağlanırken yoldan aynı oranda kaybedilir demiş, bilgiyi vermiş. Sonra aşağıda aşağıdaki şekilde bir inşaatta çalışan işçiler görülmektedir diyor. İki tane işçi çalışıyor. Bunları da görecek şekilde bakalım.
Soru ne istiyor? İnşaatın aynı katında bulunan birinci ve ikinci işçi işçileri, işçilerinde eşit miktarda tuğla bulunan, eşit miktarda tuğla, burası önemli. Özdeş paletlerde farklı düzeneklerde kullanarak bulundukları yerlere çıkarıyorlar. Yani aynı yüksekliğe. Buna göre işçilerin yaptıkları işlerle ilgili aşağıda verilenlerden hangisi doğrudur? İşçilere baktığım zaman birinci işçi tuğlaların ağırlığı G kadarsa o da G kadar bir kuvvet uygulamalı. Yani burada sadece işi kolaylaştırıyor. Bir tane sabit makara kullanmış. Burada bir sabit makaranın yanında bir de hareketli makara var. Aynı yük olduğuna göre burada bunun G bölü iki, G bölü iki olarak böldüğüm zaman bakın bunun uyguladığı kuvvet G bölü iki kadar olur. Yani bu durumda ikinci işçi biraz daha kâr etmiş olur. Bakalım birinci işçi daha fazla kuvvet uyguladığından daha fazla iş yapmıştır. Daha fazla iş yapması mümkün değil. Bakın aynı ağırlığı aynı yüksekliğe çıkartmışız. Aynı ağırlığı aynı yüksekliğe çıkartmışız. Çünkü aynı katta olduğunu söylüyor. Bu durumda biz aynı işi yapmışız ama farklı şekilde yapmışız. Biri kolay yapmış, biri zor yapmış. Ama iş fazlalığı yoktur burada. İkinci işçi kuvvetten kazanç sağladığından daha fazla iş yapmıştır. Bakın yine aynı mantıkta düşünmüş. Daha fazla iş yapmış. O yüzden bunu da eliyorum. İşleri eşittir çünkü. İkinci işçi ipi daha çok çektiği için daha fazla iş yapmıştır. Hepsini buradan eledik. Daha fazla iş yapamaz. Her iki işçi de tuğlaları aynı yüksekliğe çıkarttığı için eşit miktarda iş yapmıştır. Kesinlikle doğrudur. Ama ikinci işçi bunu öbürünün kullandığı kuvvetin yarısı kadar bir kuvvet kullanarak yapmıştır. Çünkü ekstradan bir tane hareketli makara kullanmıştır. O zaman doğru cevabımız D şıkkıdır. Evet, diğer soruya geçelim. Dördüncü soru. Diyor ki kaldıraçlar destek noktası adı verilen sabit bir nokta etrafında dönebilen düz bir çubuktan oluşan basit makinelerdir. Bir kaya vermiş, destek noktası, kuvvet kolu, yük kolu. Bir öğrenci yukarıdaki şekilde gösterdiği gibi kaldıracın diğer ucuna koyduğu kayayı kaldırmaya çalışmış ancak başaramamıştır. Ardından kaldıraç üzerinde değişiklikler yapmış ve sonunda kayayı kaldırmıştır. Öğrenci kaldıraç üzerinde yaptığı değişikliklerle kayayı kaldırabilmesi için daha az kuvvete ihtiyacı olduğunu fark etmiş ve farkına vardığı bu durumu bir grafikte aşağıda göstermiştir. Bakalım nasıl bir grafik çizmiş. Evet, grafikte bakın kuvvet ve kuvvet kolu arasındaki ters orantıyı göstermiş. Buradaki grafik ters orantılı bir grafiktir. Ters orantılı grafik ne demektir? Eğer ben kuvvetim, kuvvet, kuvvetimi arttırıyorsam kuvvet kolunu azaltıyorumdur. Yani aralarında ters orantı veya ters de doğrudur. Aynı şekilde ben kuvvetimi azaltıyorsam kuvvet kolumu arttırıyorumdur demektir. Yani kuvvet koluyla kuvvet ters orantılıdır. Bununla ilgili bir grafik çizmiş. Demek ki buna göre öğrenci kaldıraç üzerinde aşağıdaki değişikliklerden hangisini yapmış olabilir? Hemen şunu düşünüyorum. Demek ki kuvvet kolunu arttırmış ki kuvveti daha düşük bir şekilde. Çünkü burada diyor ki Daha az bir kuvvetle de yapabildiğimi fark ettim. Bu durumda ben bu kuvvet kolunu, yani şurayı arttıracağım. Şıklarda bunu arıyorum. Bakalım şurayı hemen siliyorum. Biraz daha aşağı şıkların tamamını göreyim. Evet, şöyle bakalım. A diyor ki destek noktası kayaya yaklaşmıştır. Bu sorularda size tavsiyem hiç üşenmeyin. Ne diyorsa onu yapın. Destek noktasını kayaya yaklaştır. Bakın destek noktası burası. Kayaya yaklaştırdım. Kayaya yaklaştırdığımda yük kolum azaldı. Bakın kuvvet kolum arttı. Benim cevabım kesinlikle budur. Ama diğerlerine bakacağım. Kayayı destek noktasına yaklaştır. Kayayı destek noktasına yaklaştırırsam bakın evet yük kolumu azaltıyorum ama kuvvet kolum değişmedi. Bu benim aradığım cevap değil demek ki. Kayayı destek noktasından uzaklaştırmak. Kayayı destek noktasından uzaklaştırdım. Şuraya koydum. Yine yük kolum bu sefer arttı, azalmadı ama kuvvet kolum yine değişmedi. Çünkü destek noktasıyla kişinin kuvvetinin uyguladığı nokta arasındaki mesafe aynı. Bunu da eledim. Destek noktasına daha yakın bir noktadan kuvvet uygulamak. Destek noktasına daha yakın bir yerden şuradan kuvvetimi uyguladım. Bakın kuvvet kolu bu sefer azaldı. Halbuki ben kuvvet kolunu arttırmalıyım ki kuvveti azaltabileyim. Bunu da eledim. Zaten dediğim gibi ilk şıkkı bulmuştuk. Sorularda yapmanız gereken mutlaka söylediğini uygulayın. Yani yükümü arttırıyor. Çizin sorunun üstünde. Onu kendi gözünüzle görün, görün yoksa hata yapma ihtimaliniz var. Evet, beşinci soru on soruluk bir test. beş beş çözeceğim. Çok uzun olmasın diye video. Önce yukarıda bir açıklaması var. Diyor ki basit makineler kuvvetten ya da yoldan kazanç sağlayarak günlük hayatı kolaylaştıran pratik araçlardır. Evet, doğru. Aşağıdaki numaralı kutucuklarda, kutucuklarda bir yükü hareket ettirmek, kaldırmak, döndürmek ve benzeri amaçlar için kullanılan basit makineler verilmiştir. Evet, altı tane basit makine örneği görüyorum. Hemen şöyle bakıyorum. Diyor ki buna göre görsellerdeki basit makinelerle ilgili yapılan çıkarımlardan hangisi doğrudur? Tek tek inceleyeceğim. Diyor ki iki ve üçte yoldan kazandırır. Bakalım iki ve üçe. İkisi de bakın burada aslında çıkrık mantığıdır. Küçük çap, büyük çap, döndürme. Tornavidayı sadece belki kullandığınız için düşünürseniz tornavida olmasa bir vidayı döndürmemiz ya da tornavidanın şu sapı olmasa düz bir çubukla ucu olsa bile döndürmemiz çok mümkün değil. Hatta tornavida ne kadar tombul olursa döndürmemiz o kadar kolay olur. Ve bu bizi kuvvet, daha az kuvvetle bu vidayı olduğu yere itmemize ya da çakmamızı sağlar.
Demek ki ben burada kuvvetten kazanç sağlıyorum. Bir şeyi kuvvetten kazanç sağlarsanız aynı zamanda yoldan da kazanmanız mümkün değil. Sadece tornavidayı bildiğiniz için bu mantıkla bunu hemen eleyebilirsiniz. Çarpı. Açacağı da bu şekilde büyük düşünmeyin. Küçük açacakta da aynı mantık vardır. Açacak ne kadar tombul olursa onu çevirmesi o kadar kolay olur ve bu bana kuvvetten kazanç sağlar. O yüzden de yoldan kazanç sağlaması mümkün değil. Bunu eledim. B'ye bakıyorum. dört daima kuvvet kazancı sağlar. Bakın dördü şuradan elimle tutuyorum. Buraya destek diyeceğim. Şöyle bir üçgen gibi bir şey yapayım. Destek olduğu daha iyi belli olsun. Burası destek. Burada elimle tuttum. Buradan bastırdım kuvvet. Buradan G yükü kaldırdım. Şimdi eğer sizin destek noktanız ortadaysa bu tip kaldıraçlarda daima kuvvetten kazanç sağlayamazsınız. Çünkü şuradan destek sağlarsam bakın kuvvet kolu ne kadar azaldı. İşim zorlaşır. Şuradan destek sağlarsam kuvvet kolum ne kadar arttı? İşim kolaylaşır. Daima diyemem. Burada daima demiş. O yüzden bunu da eliyorum. Kuvvetten kazanç sağlar ama kuvvetten kayıp etme ihtimali de vardır. Hangi kaldıraçlarda? Desteğin ortada olduğu kaldıraçlarda. C'ye bakıyorum. bir ve beş kuvvetin büyüklüğünün değişmesini sağlar. Bakıyorum. bir burada. bir bir defa burası G ise burası yine G kadardır. Burada kuvveti değiştirmiyor. Evet, ikide hareketli kullandığı için burası G ise burası G bölü iki olduğu için evet burada değiştiriyor. Ama bir ve beşin ikisinde de değiştirir dediği için bunu da eliyorum. Doğru cevabım bu durumda D oluyor ama kontrol edeceğim. Bakalım D demiş ki altı hareketin hızını değiştirerek aktarılmasını sağlar. Bunların çapları birbirinden farklı olduğu için hızını değiştirir diyor, arttırır ya da azaltır da demediği için, çünkü hangi taraftan kuvveti uygulayıp hangi tarafa kuvveti aktardığıma göre bu iş de değişebilir. Ama burada genel bir cümle kullanmış. Hızını değiştirir mi? Kesinlikle. Neden? Çünkü bunun çapı R ise bunun çapı örneğin iki R ise bununki üç R. Yani kısacası birbirinden farklı olduğu için hız değişir, dönme hızları farklıdır çünkü. O yüzden kesinlikle dişli çarklar için doğru cevap Denizli'dir. Evet, dediğim gibi soruların diğer kısmını video çok uzamasın diye beş tane daha var. Onları da sonraki videoda çözeceğim. Şimdilik herkese iyi çalışmalar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.